Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Metin Temel. Hocam hoş geldiniz.
Metin Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Sizi görmek çok güzel.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız hocam?
Sağ olun. İyiyim. Sizler de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz.
Sağ olun, çok çok teşekkürler.
Hocam sizin belki sıkça yaptığınız, bizim de çokça duyduğumuz, çok da merak ettiğimiz karın germe. Bugün bundan biraz bahsedelim. Karın germe nedir?
Karın germe abdominoplasti olarak da geçer. Karın bölgesinde gebelik ve kilo verme sonrası oluşan cilt fazlalığının ya da gebelik esnasında ayrışan karın kaslarının tekrar onarılarak ameliyatla düzeltilmesidir.
Ee, kimler için uygun hocam?
E, gebeliklerini bitirmiş e, veya kilo verdikten sonra aşırı sarkması olan hastalarda ciltte fazlalıkları olmaktadır. E, bu hastalarda karın bölgesinin eski formuna ulaştırılabilmesi, karın kaslarının onarılması gerekmektedir. E, kilo veren hastalarda ve gebelik sonrası karın bölgesini düzeltmek isteyen hastalar için uygun.
Yani kilo vermek ve obezite ve gebelik diye sınıflandırabilir miyiz?
Sınıflandırabiliriz.
Ekstra başka grup alabilir mi? Mesela gayet iyi durumda. Hani bir kilo öyküsü yok, gebelik öyküsü yok ama e, biraz daha iyi görünsün diye sadece cilt germe yapabilir miyiz? Sadece kaslara dokunmadan.
Kaslara dokunmadan eğer vücutta e, kaslı bir görüntü isteniyorsa bunun için liposuction yapılabilir, six pack oluşturmak için.
Hı.
E, cilt fazlalığı varsa elbette ki yapılabilir ama ciltte fazlalık yoksa sadece e, liposuction'la belli yağ alanlarına müdahale edilerek karnın daha fit, kaslı bir görüntüsü elde edilebilir.
Peki hocam, e, ameliyattan sonraki iyileşme süreci ne kadardır? Yani süreç nasıl ilerler?
Karın germe ameliyatında genellikle şu simit bölgesi olarak tabir edilen yan kısımlara liposuction işlemiyle birlikte yapılır. Ameliyatın işlem süresi aşağı yukarı iki saat civarındadır. Bir gece hastanede yatış olmaktadır. Eğer hasta yurt dışından geldiyse bu konaklama süresini bir gece daha uzatıyoruz. E, drenlerimiz oluyor her iki kasık bölgesinde. Drenlerden gelen kan miktarına göre üç beş gün içerisinde çıkıyoruz. Türkiye'de kalınması ya da yurt dışından gelen hastalar için söylüyorum. Kalınması gereken süre yine bir hafta olarak yeterlidir. İkinci haftadan sonra hasta artık sosyal yaşama döner. Birinci aydan sonra da havuz, deniz, sauna, hamam gibi aktiviteler ve spor gibi aktivitelerini yapmaya başlar.
İstenilen forma, e, o görüntüye sahip olmak için bir ay yeterli mi yoksa biraz daha süreç var mıdır o ödem süreci?
Ödem, kabaca ödemlerin geçmesi bir ay sürer ama tamamen vücudun ödemlerinin geçmesi üç ay civarında beklemek gerekiyor.
Beklenilen sonuç için.
Hocam karın germe için e, yani uygun olmayan hasta grubu var mı? Ya da göbek fıtığı karın germede bir engel oluşturur mu?
Göbek fıtığı özelinde aslında karın germe esnasında karın kasları ayrıştığı için karın kaslarını onardığımızdan varsa göbek fıtığı, göbek fıtığı da onarılabilir aynı ameliyat esnasında. Ee, karın germeye engel bir durum derken eğer hasta tekrardan gebelik düşünüyorsa biraz daha ertelenebilir. Ee, onun dışında yaşı çok ileri ise veya eşlik eden hastalıkları varsa, komplikasyon beklentisi yüksekse bu tarz hastalarda yapılması riskli olur.
Peki ameliyat sonrası hocam e, gebelik düşünmüyordu ama e, bir hamilelik oluştu ya da e, bir gebeliğe karar verdi. Gebe kalınabilir mi?
Ee, bizim tavsiyemiz ameliyat sonrası bir yıl boyunca korunması ve gebeliğin oluşmaması yönünde. Ama birinci yılın sonunda hasta bir şekilde gebe kaldı. Ee, karında yine gevşeme olur. Hasta normal doğumunu yapabilir. Ee, herhangi bir engeli yoktur. Karında bir önceki gebeliklerindeki kadar deforme olmuyor bu hastalarda. Ee, sadece erken dönemde gebelik olduğunda karın kasları genişleyemediği için çocuğun içeride büyümesine engel olacağından ilk bir yıl için bir gebelik önermiyoruz.
Hocam bu e, karın germe, germe ameliyatlarından sonra bir deformasyon oluşur mu?
Yani eğer liposuction önceden yapıldı ise, e, hastanın eşlik eden diyabet gibi dolaşım bozukluğuna sebep olabilecek bir problemi varsa, e, ciltte nekrozlar görülebiliyor ameliyat sonrası. E, bunlarda da belli sürelerle pansumanla takip ederek daha sonra yine lokal anesteziyle işlemler yapılarak düzeltilebiliyor.
Peki hocam hasta geldi ya da herhangi bir başka bir hekim tarafından e, ameliyat yapıldı ama hasta memnun kalmadı ya da istediği görünüme kavuşmadı. E, bu ameliyatta bir revizyon mümkün mü ya da ne kadar zaman sonra yapılmalı?
Bütün revizyonlar için genel olarak vücudun o bölgedeki reaksiyonlarının geçmesini isteriz. altı ay minimum geçmeli. Evet, yapılabilir. Bazen çünkü karın kasları onarılsa bile onarılan dikişler açılabiliyor. Hasta yemek yedikten sonra özellikle üst karın bölgesinde midede şişkinlik hissi hastayı rahatsız edebiliyor. Ee, bu rektus kaslarının tam olarak onarılması gerekiyor bu ameliyatta. Eğer onarılmadıysa veya onarıldı ama sonrasında dikişlerde açılma olduysa revizyon ameliyatı gerekebiliyor. Tabii ki ilk ameliyattan süreç olarak biraz bir tık daha uzun sürüyor iyileşme süreçleri.
E, peki hocam karın germe ameliyatı olduk. İstediğimiz görüntüye de kavuştuk diyelim. E, kaç yıl sonra bir e, deformasyon başlayabilir?
Burada hastanın e, diyetine ve hani sağlığına dikkat etmesi gerekiyor. E, genellikle bu tarz ameliyatlar ya gebelikler sonrası veya tüp mide gibi mide küçültme ameliyatlarından sonra gerçekleştiriliyor. O hastalar zaten bir diyet kontrolünde yaşıyor ve sonrasındaki yaşamında da buna dikkat etmesi gerekiyor. Bizim tavsiyemiz de bu yönde. Eğer hasta dikkat ederse, aşırı kilo almazsa, e, söylenen tavsiyeleri düzgün bir şekilde uygularsa herhangi bir problem oluşmaz.
Peki kesiler hocam, e, kesilerin yapıldığı yer bir estetik açıdan bir görünüm bozukluğu yapabiliyor mu? Herkeste kesiler aynı mı oluyor? Bundan bahsetsek.
Kitabi olarak bilgimiz, hani sezeryan kesisinin bulunduğu bölgede e, iliak kanatların ön kısmına kadardır ama ciltte fazlalık çoksa eğer hastada, yani tüp mide ameliyatları özellikle altmış kilo vermiş hastada komple çepeçevre e, cilde çıkarılması gerekiyor. Kalacak izin kalitesi yara hattındaki gerginlikle ve hastanın yara iyileşmesine verdiği reaksiyonla ilgili. Bu tarz hastalarda da ameliyatı olduktan bir ay sonra yine izlerin daha iyi hale getirilebilmesi için cihazlı olarak uygulanabilen altın iğne gibi, fraksiyonel lazer gibi uygulamalar mevcut.
Hocam peki karın germe ameliyatını bitirdik. E, bir aylık bir süreç de geçti. E, yaralarımız iyileşti. E, destek tedavi uyguluyor musunuz? Bu bir ayın sonunda başka bir ekstra tedavi ekliyor muyuz?
Ekstra olarak söylenen bir uygulama yok. Açıkçası hani normal, sağlıklı bir beslenme.
Cihaz desteğinden bahsetmiştiniz. Hani o cihazlarla ilgili bir şeyle desteklenebilir mi?
Ha.
Ya da
Cihazlarla ilgili e, yara izlerinin kalitesini arttırmak için evet. Ödemlerin hızlı geçmesi için e, lenf drenaj masajları veya e, elektromanyetik uyarıyla kas aktivitesini arttıran cihazlarla bu ödemin süreç olarak kısalması sağlanabilir tabii ki.
e, peki hocam son bir soru daha soracağım size. Bazen işte e, bu ya liposuction sonrası ya abdominoplasti sonrası e, hastanın göbek kısmında böyle top top bazı durumlar oluşuyor. E, bunların bir ortalama geçme süresi var mı? Yoksa ekstra bir tedavi gerektirir mi bu durum?
E, çoğu hastada hiçbir şey yapmadan ameliyat sonrası reaksiyona bağlı olarak yağ dokuda bir sertlikler ele gelebilir yumru şeklinde.
Evet.
Bunlarına çoğunlukla sıcak uygulama ve masaj önererek evde kendinin yapabileceği. Onun dışında dediğim gibi lenf drenaj masajları ya da elektromanyetik uyarıyla kas aktivitesini arttırıp o bölgedeki dolaşımı arttıran cihaz yardımıyla uygulamalar yapılabilir. Masaj yapan aletler yardımıyla. Ee, bu şekilde geçecektir.
E, son dönem e, çok güncel bir tedavi aslında. Bana da bu tarz hastalar çok geliyor. E, özellikle erkek grupta six pack ameliyatı. Onu biraz da açma ve bilgi verme şansınız var mı?
Evet, karın bölgesindeki e, kaslar parçalar halindedir bildiğiniz gibi. Rektus kasının e, bölümleri dışarıya yansıdığında six pack olarak isimlendiriliyor. Bunun yapay hali e, kasların olması gereken bölgelerde yağları bırakarak, e, ara bölgelerde de yağlardan alımlar yapılarak liposuction'la six pack yapılabilir. Ama hastanın burada da yine diyeti çok önemlidir. Çünkü travma oluşturduğunuz yağ dokuda tekrardan yağ birikimi olmuyor. Skar dokusu gelişiyor. E, arada işlem yapılmamış bölgelerde tekrardan kilo aldığında çok daha çirkin görüntüler oluşabiliyor. Hasta diyetine, sporuna dikkat ediyor, sağlıklı yaşayabiliyor ise e, ve bu tarz uygulama yaptırdıysa bunun korunması, devamı sağlanabilir tabii ki.
Çok çok teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam. sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Metin Temel idi. Kendisiyle karın germe hakkında çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.